Organizasyon adına bugünün iki kalbine Gülsüm ve Mücahit'e mutluluklar diliyor. Bir kez daha sizlerden şöyle bir hoş geldin alkışını günün en güzel resmine hediye etmenizi istiyoruz efendim.
Ve kulakların aşina olmuş olduğu birbirinden güzel ilahi resital için değerli solistimi sahneye davet etmek istiyorum. Bir naif alkışınızı alabilir miyiz efendim? Mustafa Ömürler için.
Gözyaşı bakar, kalbimi yakar, seller bakar senin yoluna.
Şuna bir tane verecektim bana. Sen var ya. Oğlum var bana. Bir tane verecektim.
Mevlana dahi nice ehlullah, sema etti Mevlana dahi nice ehlullah, gördüler dost.